Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eee server server
Yanlış anlamaya hoş görüyorum. İnanç mantıktan üstün geliyor efendim. Doğru, oda hizmetçileri bir zamanlar ne kadar liberaldi. Karım da oda hizmetçisi efendim.
sel, server mı ne işte Minecraft oynuyoruz.
Her neyse. Kadının gücenmesi iyi olmuş, yoksa sizi asla bulamayabilirdi.
Sanayi Minecraft oynuyoruz.
Bu sabah Velika Caddesi'nin müfettişin kendisi gitti efendim evine.
<coughs>
Karımla ilgili şaka yaptı.
Baba, baba su getirebilir misin? Benim su bitti.
Her şeyi kontrol ettik efendim.
Bardağın nerede?
İçeri zorla girilmemiş ve kitaplarda hiçbir şey duymamış.
Ee, odamda.
Evet, e, ceset küvetteydi. Gözleri açıktı ve eksik olan tek şey
Bu ne oğlum, ne kredi kartı oynasana. Ne oğlum.
parmağındaki yüzüktü efendim.
Ya neyse arkadaşlar, boş ver. Boş ver. Boş ver. Boş ver. F C Mobile'den devam.
Suyu neden boşalttınız? Yaygın saygı kuralıdır, yaygındır, nadir olan mantık.
Ha bu ne oğlum? F C B, F C B geçsene.
Münasip olan katili yakalamak, cesedi rahat ettirmek değil.
E A Sports. It's in the game.
Deniz kitap okusana.
Okuyacağım anne, şimdi video çekiyorum. Okuyacağım kitap. Sağ ol baba.
Mehmet bize örtü getirmeyeceğim mi? Uyuyacağız artık seninle.
Bu ne?
Kredi kartı kimin burada?
Yasin'in banyo tuzu efendim. Harika. Muhtemelen daha büyük bir kabın içindeydi.
Deniz sen yemek yemeyecek mi?
Ya kilerde yukarılarda kuru ve sıcak bir yerdedir ya da menfezi olan bir çamaşır dolabında.
Ya niye yiyeyim, mısır yedim. <coughs> Kimse yemek yemiyor ki.
Biz yedik.
<clears throat> Ve konstabıl arka pencereleri seninkinden başka bir ayak izi var mı diye kontrol etmen gerekirdi.
Siz yediniz de ben de yedim. O da pısır.
Yemek yemedin ki.
Veri veri veri.
Pısır yedim, pısır pısır.
Çamur olmadan tuğla yapamam.
Hazırlayayım sana yemek.
Yok yok, pısır yedim. Ne var?
Mısırla doymazsın ki.
Ne?
Tarhana çorbası var işte.
Uy, hazırla. <laughs> Ulti babacığım. İki dakika geçti. <coughs> Bir rovaşeta. Buy.
Ay o ayak mıydı? Küçük çok severim.
Al ye.
Küçük ayaksa ben çok severim onu.
Ayağımı niye yiyorsun anne?
Çok seviyorum küçücük ayağı ben.
Ne yapayım? İyi.
Ayağı yerleri
Aa, oğlum. <laughs> Öldüm lan. Kaç videodan abone kazanayım diye bin tane video çekiyorum ama abone abone olan yok. Şu an seksen yüz abone. Abone olun. Bana abone olun lütfen. Şu an dört aboneyim.
Baba.
Yani neredeyse bin aboneye ulaşamıyorum. Şey on bin aboneye ulaşamıyorum. on bin abonede ne yapacağım diyorsanız bok yapacağım.
Doğaçlama bir kilerde buldum. Kilerdeydi efendim. Hmm.
Herkes yiyebilir.
Bundan ne sonuç çıkaracağımı bilmiyorum.
<laughs>
Harika bir iş.
Ben ne yapayım, görev topu, görev modu topu değil. F C dersleri görevi, ikon günlükleri. <laughs> Çok komik.
Evet, bu maçımız maç değil ki oğlum, bu antrenman. Antrenman. üç dakika geçmiş oğlum, ben şimdi hemen videoyu bitireyim.
Bunun anlamı nedir Coward? Bu toplantıya ne ekliyorsun?
Diğer videolarım yüklenir zaten.
Sir Thomas Early.
Onlar yüklenene ben uyumuşumdur. <laughs>
Tarikatın başına Lord Blackwood'u.
Hadi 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 oğlum hadi hadi. Seri seri.
Sen aklını şaşırdın.
Seri seri seri. Hadi seri seri.
Onun neler yapabildiğini çok iyi biliyorsun.
Seri seri seri. Ne oluyor oğlum?
Elbette biliyorum.
Ne oluyor oğlum? Çıksın. Ne?
Bu yüzden buradayız.
Ee, ben bir sakar olduğum için vuramıyorum ki oğlum.
Bu yüzden hepimiz buradayız.
Davinson Sanchez atıyor. Tam ortadan.
Güçlerim ve zenginliğim bana bir tek amaç için verildi.
Vurdun de. Hmm.
Muhteşem ama basit bir amaç.
Hedef yok. Hedef yok, gol mü atacağız?
Yeni bir gelecek için.
Ben gol attım, hedef yoktu.
Bizim yönettiğimiz bir gelecek.
Lan hedef yok ki. Bunları mı vuracağız? Ne yapıyoruz? Lan hedef yok ki.
Yarın öğlen tarihimizde yeni bir bölüme ilk adım atacağız.
He? Hedef yoktu. Hedef yoktu ki oğlum.
Büyü bize yol gösterecek. İngiltere halkı yeni keşfedilen gücümüzü gördüğünde korku eğilecek.
Ya ne yapıyorsun? Düzgün olsana. Tam ortadan falsolu.
Atlantik'in ötesinde bir zamanlar bizim var.
Hızlandır. Lan nasıl değil?
Yine öyle olacak.
Yok, at dışarı gitsin.
İç savaş onları zayıf düşürdü. Hükümetleri bizim kadar yozlaşmış,
Ya bana ne oğlum? Ya bir şey koymuyorsunuz ki, hedef yok.
onu geri alacak.
Hedef yok ki. Hedef yok ki, hedef hedef.
Dünyayı yeniden yapılandıracağız.
Hedef yok ki oğlum, hedef koysanız.
Geleceği
Bunu yenemedim ki, bana geri gel vermiyor.
Bu adamlar benim elime göstermiş.
Ben malım. <laughs> E geri veriyor. <laughs>
Hayır gelin, ben değil. O oynadığınız işleri hiçbir insan kontrol edemez.
Yok bir şey. Yok bir şey. yedi dakika mı? Oha, beş dakika geçmiş lan.
Siz yapmasanız bile birinin onu durdurması lazım.
on bir dakikada video on ya kaça kadar çekebiliyorsam çekeyim.
Yerinde olsam bunu
Arasında bir maç yapalım. Ya ne hedef yok. Dışarı bırak, boş ver. Hedef koymaya daha yeni başlıyorlar. Has! Muni. Hedef yine yok. <laughs> Hedef koysana zaten. Uy hadi hadi, değdi değdi.
Beyler, korkmayın.
Değdi salak. Çekil. Hedef yine yok. Niye hedef koysana zaten?
Gördüğünüz gibi
Mal.
biz korunuyoruz.
Biz karnıyarız.
Gelin sadakatinizle.
Gelin bok yapalım.
Dur hayır ya. Ya şu şey olmasa atacağım.
Kontrolün altında. Onlar
At boşa gitsin. <laughs> Oha tam da vurdu. <coughs> Yapamazdım tabii. Ne hedef koyuyorlar ne bir şey koyuyor. Haksızlık yapıyorsunuz lan itler.
Oda artık senin olmadığına göre kullanmamda sakınca var mı?
Harbiden it lan bunlar.
Rica ederim.
Ya bir tane maç yapamadı. Hep benim, benim başıma bu geliyor zaten.
Nereye tanıyorum isterseniz her yer olur.
Ne zaman video çekecek, çekmeye kalksam bu geliyor başıma. Lan ne maç yapabiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz. Aha. Divar Silva. Teke tek.
Kim o? Reardon'ın kulübesinde seni öldürmeye çalışanlar.
Teke tek. Teke teke.
Sanırım Paul Grayjon'un üstüne tutmasını kaldıramadı.
Teke tek oynayalım bakalım.
Evet.
Davinson Sanchez'in.
Yardımın için teşekkür ederim.
<laughs> Van Dijk'i alacaktım burada oyunu.
Ama bu adamın hala bir işe yarayabileceği iğrenç bir insanlık eser yok.
Neyse Haaland Haaland. Ben de Davinson Sanchez yok ya.
Dirsekler ve kollarda kan lekeleri var ama kendi yaralarından daha eski.
Sanchez yok ki bende. Bende şey var. <coughs> Osimhen, Davinson Sanchez. Osimhen, Davinson Sanchez, ee, Mbappe. Ee, Osimhen, Davinson Sanchez, Batshuayi, Icardi. Adını unuttum lan, neydi? Ee, Piparti, Barış, Boku.
Yeşil. Sanayi işçisi.
Vandik, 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 Barış.
Kömür. Nehir çamuru. Ve pantolonundaki bölüme bakınca onun tam olarak... Nine Küçük kanunu.
Vandik, vandik, paytak, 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 it.
Adamın olduğunu biliyoruz. Limehouse. Mahmut. Nokta damgasının üyelerini seçecek olman yeterince yetenek.
Ya maçı yenersek yenelim, yenemeyeceksek yenmeyelim.
Seyyar merdivenin üstünde.
Oha, oha çok ısınmış tablet. Lan tablet çok ısınmış. Vurur çabuk çabuk.
Blackwood insanlık adına ahlaksızlık sergilediği her şeye
Tablet bayağı bir ısınmış.
Bullet cephaneliği. Limehouse kimyasal şey. Muhtemelen nehir çamuruyla dekonte edilmiş.
Ya kazansak ne olacak, kazanamasak ne olacak?
Olabilir.
Önemli olan benim video çekmem. Topa vur. Topa çabuk vur.
Riley nerede biliyor musun? Hayır, bilmiyorum.
Lan ya.
Queens High Mez
Lan biz maç oynamak... Tablet bayağı bir ısınmış.
Nehir kenarındaki fabrika. Aferin Watson, bu bizi ölü ya da diri Blackwood'a götürmeli.
Çok sıcak. Atsalar mı? Ya bak. Lan kendi kalemize attık.
Evet.
Ya şey niye? Ulan ben oyna...
Nasıl bir işi dedim.
Ulan bizim kaleci tutmadı mı? Kale tutmadı mı? Ben kale tuttu sandım. Ya bir bok görülmüyor ki. Küçücük adamlar.
Onun burada bilerek
Bir şey göremiyorum ki oğlum. Küçücük adam yapmışsınız. Adamlar başladı ya. Sıkıldım oğlum. Kaç? dokuz dakika. Maç bitene kadar buradayız. Maç bitmeyecek. Donacak. Ya ne oluyor?
Daha fazla kömür var.
Otoya bırakacağım şimdi. Allah'ım ya da bırakayım lan, mal mıyım ben? Al, al otoya bırak.
İkinizi bu kadar çok çalışırken görmek ne güzel.
Mal.
Fazla çalıştığınızı sanıyordum.
<laughs>
Donanmaya bir gün bile dayanamazsın, inan bana.
Otoya bıraktım, gol atsınlar. Oğlum tablet çok ısınmış.
Bundan başka alternatif bir su nakliye aracı olmadığına emin misin? Bunu temin ederim, Laura'nın diğerleri ondan bilgilenme.
<laughs> Ben bitene kadar buradayım.
Tanner neredeyse bir balık sayılır. Balık gibi içtiği kesin.
Hep pas atıyor.
Bir saf duygumuz da varmış demek kaptan.
Yeniden bağlanılıyor.
Galiba bunu denese.
Bağlansın.
Burada dümene geçsem ne olur?
Hadi hadi. Hadi be. Nasıl yapmasını çok iyi bilir Oto. Oto ne yapacağını iyi bilir. Bellingham'a karşı. Oto Bellingham'ı yer serer bu arada, çok iyi oynuyor. Oto iyi ya. Hadi oğlum bir tane gol atın bari. Devre yarısı, devre yarısı oldu ve adamlar bir sıfır yeniyor. <laughs> Beşiktaş'ı yendiğimiz iki bir skor yapak mı? Harbiden çok iyi olur.
Sanki kom komşu bile daha çok üzülür lan Behzat.
Tanner iyi ama tek eksik
Al Deniz.
Tamam anneciğim, yiyeceğim.
kızı
Şu videoyu bir bitireyim. Hadi bitireyim lan. Hepinize bye. Hepinize bye.